Manyetik akı e, kavramını tanımlamak gerekiyor önce indüksiyona başlamadan önce. E, manyetik akı, fizikte biliyorsunuz akıyı e, optikte de gördüğümüz bir kavram. Yani bir bölgeden geçen hangi akıya bahsediyorsanız o niceliğin bir kapalı yüzeyden geçen miktarına biz akı diyoruz. İşte manyetik akı, ışık akısı, elektrik akı gibi devam ediyor. Şimdi e, manyetik akı kapalı bir yüzeyden geçen manyetik alan çizgi sayısı. Ama e, ışık akısında mesela buna bakmıyorduk ama burada bir ifade daha var. Diklik önemli. E, bir kapalı yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan çizgi sayısına biz akı diyoruz. E, o yüzden diklik önemli ve manyetik alanın şiddeti önemli. Sonuçta ne kadar şiddetli bir manyetik alan oluşturuyorsanız o bölgeden o kadar fazla miktarda manyetik alan geçirebilirsiniz, çizgi geçirebilirsiniz. Ve elinizdeki alan ne kadar büyükse e, o kadar fazla e, manyetik alan çizgisine hitap edebiliyorsunuz demektir. E, ikisiyle de doğru orantılı olarak değişiyor manyetik akı. E, o yüzden herhangi bir yüzeydeki manyetik akıyı hesaplamak istiyorsanız e, bunu fi harfiyle gösteriyoruz. Bütün akılarda olduğu gibi. E, manyetik alan çizgi sayısıyla, yani manyetik alanın şiddetiyle o bölgedeki alanın çarpımına eşit oluyor. Birim olarak bakarsak eğer manyetik alanın birimini Tesla olarak kullanıyoruz. E, manyetik şeyin, çerçevenin alanının birimi temel büyüklüklerden metrekare cinsinden tanımlanması gerekiyor. O yüzden manyetik akı Tesla çarpı metrekare olması lazım. Bunun için bir birim türetilmiş. Buna Weber diyoruz. Yani bir Weber büyüklüğünde manyetik akı bir Tesla'lık manyetik alan şiddetinin bir metrekarelik bir alandan geçirilmesiyle elde ediliyor. Ve e, buradan sonra manyetizmanın başında da bahsetmiştik. Manyetik alanın birimi yerine bazen Tesla değil e, Weber bölü metrekare de kullanılır. E, Weber bölü metrekareyi gördüğünüz zaman da bunun Tesla'ya karşılık geldiğini bilmek gerekiyor. Yani bir Tesla bir Weber bölü bir metrekareye karşılık gelir aynı zamanda diyebiliyoruz. Tabi burada diklikle oynayacağız. E, alanın büyüklüğüyle oynayacağız. Manyetik alanın şiddetiyle oynayacağız. Bu üç değişkenle de e, değişiklikler yapacağız. Neden değişiklik yapmaya çalışıyoruz? Çünkü bir sonraki aşamada indüksiyona geçtiğimiz zaman e, indüksiyon akı değişimiyle ilgili hesaplanılan bir nicelik. O yüzden biz burada hep akının değişimine bakmamız gerekiyor. Mesela birinci şekil e, önemli. Manyetik alan var. Bir kapalı alan var. Ama gördüğünüz gibi akı yok. Neden? Çünkü çerçevenin içerisinden geçen bir manyetik alan yok. Burada eğer üzerinden gönderiyorsanız manyetik alan çizgilerini, üzerinden geçtiği zaman e, o zaman bize bir faydası olmuyor. İçinden geçmesi gerekiyor. Ve bu da e, bize herhangi bir akı oluşturmuyor. Yavaş yavaş manyetik alanı döndürmeye başladığınızda bakın şu şekilde bir e, açılı bir manyetik alan vektörü verilmiş. Bizim amacımız manyetik alan çizgilerinin çerçevenin içinden dikine geçiyor olması. Yani şu şekilde olmasını istiyoruz biz. Manyetik alanın burada iki bileşeni var o zaman. Bir tanesi bu e, dik olan, bir tanesi de deminki gibi yukarıdaki gibi paralel olan bileşen. Biz bu paralel olanla e, işimiz yok. Yani bir işimize yaramıyor. Bize diklik içinden geçmesi gerektiği için. O zaman ben burada B cos alfa çarpı alanın büyüklüğü şeklinde akıyı tanımlayabiliyorum. E, burada cos alfa, yani buradaki alfa açısı normalle yapılan açı şeklinde tanımlanıyor. Yani elinizde bir yüzey olacak. Mesela şöyle göstereyim. Normal vektörü nasıl tanımlanıyor? Elinizdeki yüzey diyelim ki bir dikdörtgen olsun, bir levha olsun. Bunun normal vektörü e, yüzeyden dik olacak şekilde, yani yüzeye dik olacak şekilde çizilen doğru. Şu bizim normal vektörümüz mesela. Yüzeye dik olacak şekilde çiziyoruz. Ve manyetik alan vektörü de bununla şöyle bir açı yapıyor. Yani normal vektör ile yapılan açının kosinüsü demesinin sebebi bu. Açı burada, burası. Üç boyutlu olarak yine olayı düşünmek gerekiyor. Burada manyetik alan vektörünü ikiye böldüğünüzde bir tanesi normale paralel olacak şekilde geliyor. Kos alfa bileşeni. Sin alfa bileşeni de e, normale dik oluyor. Zaten normale dik olduğu zaman normal de yüzeye dik olduğu için o yüzden paralel olmuş oluyor. Yüzeyin üzerinden geçmiş oluyor. Bu şekilde bu bizim kullanamadığımız bileşen. Biz burada kos alfa bileşenini sadece kullanabiliyoruz. O yüzden e, B çarpı A çarpı kos alfa şeklinde de ifade edilebiliyor. Bazen sözel sorularla bunu anlatabiliyorlar şekilsiz. İşte diyor ki manyetik alan vektörünün yüzeyin normaliyle yaptığı açı altmış derecedir diyor. Doğrudan sözel olarak. O zaman işte siz burada e, kos altmış ifadesini kullanmanız gerektiğini bilmek durumundasınız. Her zaman şekil çizmezler. Eğer birden fazla halka varsa üst üste geçmiş, e, bunlar için akı hesaplaması yapmak istediğiniz zaman e, bir tanesi için B A şeklinde bulunuyorsa o zaman n tanesi için de N B A şeklinde üst üste kaç halka varsa e, onunla hesaplayabiliyoruz. Tabii bizim doğrudan akı ile ilgili bir işimiz yok. Biz genellikle akının değişimine bakıyoruz. Herhangi bir sistemdeki manyetik akı değişimi, yani delta phi e, hesaplaması yapmak istiyorsanız size mutlaka bir durum verilecek. İşte buradan şuraya, şuradan buraya şeklinde bir değişiklik yapıldığını ifade edecek. Akı değişimi sistemdeki hesapladığınız son manyetik akıdan e, ilk manyetik akıyı e, çıkartarak hesaplayabiliyorsunuz. Peki manyetik akı nasıl bir büyüklük? Vektörel mi, skaler mi? Skaler büyüklük. Evet. E, iki tane vektörel niceliğin, yani burada alan da vektörel oluyor. İki tane vektörel niceliğin skaler çarpımıyla elde ediliyor. Manyetik akının bir yönü yoktur. E, o yüzden hesaplamalarda fi son eksi fi ilk hesaplaması yaparken skaler değerlerde biliyorsunuz işaretlere dikkat etmek gerekiyor. E, o yüzden sonuç negatif ya da pozitif çıkabilir. Bu e, değeriyle alakalı bir şey. Yani eksi beş e, Weber'le beş Weber e, aynı değere, değer olarak aynı şeye karşılık gelir. Ama mesela siz bir arkadaşın akısı eksi beş Weber'den beş Weber'e geldiyse bunun değişmediğini söyleyemezsiniz. Mutlaka e, değişecektir. Hatta on Weber kadar değişmiş oluyor. Eksi beşten beşe geldi.
Peki birinci uygulamaya geldim. Sayfa düzlemindeki B ve iki B manyetik alanda iki R ve R yarıçaplı e, halkalar bu şekilde yerleştirilmiş. Zaten farkındaysanız direkt içinden dikine geçiyor zaten çizgilerimiz. Hiç kosinüsle falan uğraşmamıza gerek yok. E, akıları soruyor. E, birinci çerçevenin alanı dört pi r kare. Pi çarpı iki R'nin karesinden geliyor. dört pi r kare. İkinci çerçevemizin alanı da pi r kare. Yarıçapı R olduğu için. O zaman ben birinci çerçevede e, eğer alan büyüklüğüne A kadar bir değer verdiysem ikinci çerçevede buna dört A demem gerekiyor. Bu şekilde kıyas yapacağım. O zaman ilk durumdaki akı için fi ilk yazarsam fi bir dediğim şey e, manyetik alanın şiddeti B kadar doğrudan içinden dik geçiyor. B çarpı dört A yazarım. İkinci durumdaki akı için de iki B büyüklüğünde manyetik alan var. Alanın büyüklüğüne de A demiştik. iki B çarpı A derim. Buradan oranlarsak eğer iki gelecek diyebiliriz bu ifade için. Anlaşabiliyor muyuz? Peki. Teşekkür ediyorum katılımınız için. <laughs> İkinci uygulamamıza bakalım. Diyor ki yüzey alanı iki metrekare olan bir çerçeve. Hemen e, bunu görünce A eşittir iki yazdım, kenarda dursun. Şiddeti beş Tesla olan bir manyetik alan. Hemen B eşittir de beş Tesla olarak yerleştirdim. Diyor ki çerçeve manyetik alan çizgileriyle otuz derecelik bir açı yaptığına göre. Bakın şekil vermemiş, sizin kendinizin bunu bulmanızı istiyor. Mesela biz çerçevemizi şu şekilde çizdiğimizi varsayalım. Yerde böyle yataya paralel bir şekilde durduğunu varsayalım. Zeminde böyle duruyormuş gibi. Bizim manyetik alan çizgilerimiz bu çerçeveyle otuz derecelik açı yapmaktaymış. Yani şöyle bir manyetik alanı eğer burada göstermek istersem şu şekilde gidiyor. Dik değil bakın çerçeveye. Şöyle yatık duruyor. Ve yatay düzlemle bu çerçevenin yapmış olduğu şeyin e, manyetik alan vektörünün yapmış olduğu açı otuz dereceymiş. Şu şekilde bir yatay doğrultu ifade edelim. Kalemimin burası otuz dereceymiş. Bunu anlatıyor yani bana. Manyetik alan vektörü bu. E, çerçeve ile manyetik alan vektörü arasındaki açı otuz dereceymiş. O zaman ben burada dik bileşenini almak istediğimde çizdikten sonra kolay zaten. Dik bileşenini almak istediğimde hangi e, değeri kullanıyorum? Şunu bulmam gerekiyor. Nedir bu? Sin otuz mu, cos otuz mu? Cevap vermenizi bekliyorum. Sin otuz. Sin otuz. Cos otuz, yat, cos otuz yatay bileşeni olur. Tamam, sin otuz, sin otuz oluyor. Ee, o yüzden buradaki e, akıyı hesaplamak istiyorsam manyetik akıyı B çarpı A normal dik olsaydı gerçekleşecek durumdu. Çarpı sin otuz diyeceğim. Yani normal vektör ile yaptığı açı diye falan tanımlamıyor. Doğrudan manyetik alan çizgileriyle e, alan arasında yani çerçeve arasında kalan açıyı vermiş bize. B çarpı A çarpı sin otuz diyeceğim. Sonra zaten gerisi matematik işlemi. Çok da önemli bir şey değil. beş çarpı iki çarpı sin otuz da bir bölü iki olduğuna göre şu anda buradaki manyetik akı beş Weber kadar diyebiliyorum.
Peki, geçtim. Var mı problem olan? Üçüncü soruda da kenar uzunlukları yirmi ve otuz santimetre diyor. E nasıl olsa ben burada alan hesabı yapacağım. Yani işime yarayacak. Bu yirmi ve otuz santimetreyi hemen metrekare cinsinden alana çevirelim. sıfır nokta iki metre yapar yirmi santim. sıfır nokta üç metre yapar otuz santim. E, o zaman bu arkadaşın alanı sıfır nokta iki ile sıfır nokta üçün çarpımı. Yani altı bölü yüz gibi bir değer geliyor. Çerçevemizin alanı altı bölü yüz metrekare. Peki e, akı hesaplamasıyla devam edelim. Birinci durumda bakın yatayda duruyor çerçeve, yerde duruyor. Ve bizim manyetik alan çizgilerimiz de zaten yere paralel bir şekilde hareket ediyor. O zaman ilk durumda, şu anki durumunda şurası doksan derece, yani çerçevenin üzerinden geçiyor manyetik alan. O zaman ilk durumdaki manyetik akımız yok. İlk sıfır. Üzerinden geçiyor çünkü. Sonra ben bunu doksan derece çevirirsem e, aynı şekilde şu anda duvardan e, geliyor manyetik alan çizgileri ve bizim çerçevemiz tam duvarın üzerinde duruyor gibi düşünün. Yani bu yerdeki ilk durumu yerde duruyormuş gibi düşünelim. Manyetik alan çizgilerini duvardan geliyor bir binada. Biz çerçeveyi kaldırıp duvara yapıştırıyoruz. O zaman çerçevenin içerisinden dikine geçmiş oluyor manyetik alan vektörleri. Böyle bir mantıkla düşünürsem o zaman ikinci durumdaki e, manyetik akıyı da doğrudan B çarpı A ile bulabiliyorum. Çünkü doğrudan dike, dik gelmiş oluyor. Akı değişimini soruyor bana. Delta phi'yi hesaplamam isteniyor. E, son manyetik akıdan ilk manyetik akıyı çıkartacağım. İlk manyetik akı zaten sıfır. İlk durumda yoktu. O zaman doğrudan e, son durumdaki akı bizim değişimimize karşılık geliyor. O da çerçeveden zaten dikine geçtiği için B çarpı A oluyor. E, B'miz elli Weber bölü metrekareydi. Alanımızı da altı bölü yüz olarak hesapladık. E, dikkat edin, metreye çevirmek çok önemli. Buradan ne geliyor? E, üç. Aynen bir bölü iki. üç Weber kadar bir akı değişimi var diyebiliyoruz. Önemli bir nokta yine. Yani burada üç boyutlu olarak düşünüp düzeneği iyi bir şekilde yorumlamak gerekiyor. İndüksiyon elektromotor kuvvetinde e, kutuplanma dediğimiz olayda işte Faraday yasası. Bu akı değişimi bizim için çok önemli. Faraday diyor ki herhangi bir yüzeyde indüklenme oluşabilmesi için, yani buranın bir potansiyel fark yaratabilmesi için, kutuplanabilmesi için, üreteç gibi davranabilmesi için e, kullandığımız ifadeler hep bu şekilde. E, tek bir şeye ihtiyacımız var diyor. Kapalı bir yüzeyde akı değişimi oluşturmanız lazım. Eğer akı değişimi olmuyorsa e, indüklenme oluşmayacak. Akı değişimini oluşturmanın da üç tane farklı yolu var. Yani ben e, bir düzenekte akıyı nasıl değiştirebilirim? E, formülünü düşünek, düşünecek olursak eğer akıyı değiştirmenin üç yolu var.
Nasıl yapabilirim? Manyetik alanı değiştirebilirim. Eğer bölgeden geçen manyetik alanı değiştirirseniz akı değişir. Alanın büyüklüğünü değiştirebilirim. Sonuçta e, ne kadar büyük alan o kadar büyük akı, ne kadar küçük o kadar küçük. Üçüncü bir opsiyonumuz daha var ki biz genellikle hep bunu tercih ediyoruz. Ne yaparız? Açıyı değiştirebiliriz. Yani e, çerçevenin manyetik alanla yapmış olduğu açıyı değiştirmek de yine aynı şekilde akıyı değiştirecektir. E, biz manyetik alanı veya alanı değiştirmek o kadar kolay değil. E, sonuçta etrafındaki nesneleri hareket ettirmeniz gerekiyor. Ama açıyı değiştirmek kolaydır. Doğrudan çerçeveyi döndürdüğünüz zaman bir eksen etrafında doğrudan açıyı değiştirebiliyorsunuz. O yüzden biz genellikle bunu tercih edeceğiz. Açı değişecek. Akı değişimi hesaplaması yapabilmek için. Yani akı değişimi uygulamasında. E, delta phi bölü delta t bizim e, akı değişimimizin zamana göre oranı o bölgede oluşan elektromotor kuvveti. Yani elektromotor kuvvetinden kastımız potansiyel farktır. Yani bunun birimi volttur. E, pil gibi davranacak artık düzenimiz. Bir enerji üreteceğiz. Faraday'ın bize katmış olduğu şey budur. E, mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirebiliyoruz artık böylelikle. İlk adımdır yani bu. E, bu sayede biz e, bir elektrik enerjisi üretebiliyoruz. Delta phi e, akı değişimi, zaman işte saniye zaten bunun birimi. Akı değişimini zamana böldüğümüzde aslında yaptığımız şey nedir? E, akı değişimini zamana bölmek. Eğimini almış oluyoruz, yani birinci türevini almış oluyoruz. Akı değişimini e, zamana göre oranladığınızda bunun birinci türevini almış oluyorsunuz zamana göre. Bu size o bölgedeki elektromotor kuvvetini verecek. Birim bakımından incelersek e, akı değişiminin yani akının birimi Weber, zamanın birimi saniye, elektromotor kuvvetinin birimi de volt. O zaman ben şunu söyleyebilirim. bir voltluk bir potansiyel fark üretebilmek için bir Weber kadar akı değişimini bir saniye içerisinde gerçekleştirmeniz lazım. bir Weber kadar akı değişimini bir saniyede gerçekleştirdiğimde ben bir volt üretebiliyorum. Hatta bakın bir sonraki aşamada da belki yine işimize yarayacak. Weber'i de açarsak eğer, Weber nereden geliyor? Tesla çarpı metrekareden geliyor. O zaman ben buradaki Weber gördüğüm yere Tesla çarpı metrekare bölü saniye şeklinde bir ifade yazarsam, metre bölü saniye zaten hızlı. Bakın Tesla çarpı hız metre bölü saniye olduğu için çarpı uzunluk şeklinde bir ifade de yazabiliriz. E, o yüzden aşağıdakilerden hangisi mesela elektriksel potansiyel birimi yerine kullanılabilir dedi adam. Volt yerine kullanabilirim dedi. Tesla yani manyetik alan hız çarpı uzunluk gibi bir ifade de yine manyetik alan yerine kullanılabiliyor. Ya da Weber bölü saniye, manyetik alan diyorum, volt yerine ya da Weber bölü saniye volt yerine kullanılabiliyor. Yani burada birimler e, türetilmesinde ucu yok. İstediğiniz her yere götürebilirsiniz. Burada enerjiye bile geçebilirsiniz.
Peki geçiyorum dördüncü soruya. Diyor ki sayfa düzlemindeki B manyetik alanı A kesitli N sarımlı bobin yerleştirilmiş diyor. Şimdi şu anda mesela manyetik alan çizgileri çerçevenin içerisinden dikine geçiyor. Olduğu gibi istediğimiz değer, yani maksimum akı var şu anda. Ben bütün çizgilerin manyetik alan çerçevelerinin üzerinden dik geçtiğini görebiliyorum. O zaman şu anda bir tane çerçevede oluşan akı B çarpı A kadar. Burada n tane sarım olduğu için N B A kadar bizim ilk durumdaki akımız var diyebiliriz. Diyor ki biz bunu elli üç derece çeviriyoruz. Yani şuradaki açı elli üç derece. Zaten maksimum değerdeydik bakın. elli üç derece çevirirsek e, o zaman akıyı azaltmış oluyoruz. Biz bunu zaten doksan derece çevirsek halkalar şöyle olsa akı sıfır olacak. O zaman bizim halkalarımızın eski konumlarına göre iz düşümlerini almamız lazım. Yani eski konumuna geri göndereceğiz. E, buradaki şu çizgiyi eski doğrultusuna geri getirmem lazım ki akı doğrultusuna e, manyetik akıyı hesaplayabileyim. O zaman ne yapacağım? Cos elli üç ile çarpacağım. Çünkü bu çizgi eğer düşey konuma gelseydi, şöyle olmuş olsaydı, böyle değil tabi. E, deminki gibi düz çizgi çizmeye çalışacağım. Heh. Eğer böyle olmuş olsaydı bu kesikli çizgi, zaten o zaman halkalar manyetik alana paralel konuma gelmiş oluyor ve akı sıfır oluyor. O yüzden bu kesikli çizginin manyetik alana paralel olması gerekiyor ki e, bizim çerçevelerimizin içinden geçen akıyı hesaplayabilelim. Yani ben burada da o zaman cos elli üç ile çarpacağım ki çiz-, kesikli çizgimin şu yatay bileşenini bulabileyim. Yani halkaların eski konumlarına geri getirmiş olalım. O yüzden son durumdaki manyetik akıda B çarpı A çarpı, tabi bir de N var. N tane halka olduğu için B çarpı A çarpı cos elli üç şeklinde e, yazabiliyorum. Sonra ne diyeceğim? Akı değişimini bulmam gerekiyor tabii ki önce. Delta phi son manyetik akıdan ilk manyetik akıyı çıkartıyorum. Yani N B A cos elli üç eksi bu son manyetik akıydı. Son. İlk manyetik akı diyorum. O da N B A. O zaman cos elli üç sıfır altı idi. Buradan delta phi ne geliyor? N B A parantezinde bir, cos elli üçten biri çıkartıyorum. Yani eksi sıfır nokta dört. Cos elli üç sıfır altı olarak alırsam delta phi'miz bu. Peki. Şimdi benden elektromotor kuvvetinin değerini hesaplamam isteniyor. E, Faraday'ın yasasında yukarıda bir daha oraya gelip bir daha göstereyim. Delta phi bölü delta t'nin önünde eksi var bakın. Bunu bir sonraki aşamada ele alacağız. Lenz yasasından gelen bir ifade bu. Bu eksi. Ama formülde şimdilik eksi olduğunu bilmek önemli. Yani eksi delta phi bölü delta t şeklinde tanımlanıyor. Bunu formüle doğrudan yerine yazacağım. Şimdi ben neyi hesaplamaya çalışıyorum? Ee, buradaki akı değişimini buldum. Ee, ne kadar çıktı? N B A sıfır dört çıktı. Bunu geçen süreye böleceğim ve akı değişimini e, bu sayede hesaplayabileceğim. Şey, elektromotor kuvvetini hesaplayabileceğim. O zaman epsilon eşittir eksi delta phi bölü delta t'yi kullanıyorum.
Eksimizi yazdım. Delta fi'miz ne geldi? Eksi sıfır virgül dört N B A geldi. Geçen süremizde ne kadarmış? T sürede diyor. Bölü T dedim. O zaman benim elektromotor kuvvetimi veren ifade eksiler birbirini götürdü. sıfır virgül dört N B A bölü T şeklinde ifade edebiliyorum. Anlaştık mı? Problem var mı? Son olarak beşinci uygulamamızı da yapalım. Ee, düz tel hareketine daha sonra sonraki dersimizde geliriz. Şimdi burada ne istiyor? Manyetik alanın beş Tesla olduğu bir ortamda bin sarımlı ve kesit alanı dört yüz santimetre kare olan bobine yirmi ohmluk bir direnç bağlanmış. Peki e, şu anki durumunda farkındaysanız bir ilk eşittir diyorum. Maksimum değerde, yani manyetik alan çizgileri doğrudan olduğu gibi bütün çerçevelerin içinden dik olarak geçebiliyor. O yüzden ilk durumdaki manyetik akıyı ben doğrudan N B A olarak yazabilirim. Bunu biraz sonra hesaplarız. Sonra bana diyor ki bu çerçeveyi diyor doksan derece döndürüyorum diyor. Şimdi çerçeve doksan derece dönerse eğer manyetik alan çizgileri çerçevenin içinden geçemiyor. Çünkü halkalar bu şekilde e, bir konuma gelmiş olacaklar ve bizim manyetik alan çizgilerimiz şöyle yatay olarak geçiyor. O zaman halkalar manyetik alanın içinden geçemediğine göre, manyetik alan halkanın içinden geçemediğine göre son durumdaki akımız sıfır olacak. Bu arkadaşı doksan derece döndürdüğünüz zaman. O zaman fi son da eşittir sıfır diyeceğim. Delta fi ne yaptı? Hemen hesaplayalım. Delta fi, fi son eksi fi ilk yapıyorum. Son durumdaki manyetik akı zaten sıfır. İlk durumdaki de N B A ise o zaman delta fi eksi N B A olmuş oldu. Ee, elektromotor kuvveti de eksi delta fi bölü delta T idi. Eksiler yine birbirini götürdü. O zaman benim elimde e, kalan ifade N B A bölü T şeklinde yazabiliyorum. Sonra rakamları yerine koyacağım. N ne kadardı? bin sarım. Manyetik alan beş Tesla. Alan ne kadar? dört yüz santimetre kare diyor. Bakın bunu metrekareye çevirmeniz lazım. Santimetre kareyi metrekareye çevirirken alan ölçüleri kullandığınız için her basamak bölü yüz şeklinde gider. E, normalde ona bölerek giderdiniz ama bunlar alan ölçüleri olduğu için yüze bölerek gideceğiz. İki defa yüze bölmüş olmamız lazım. Bir kere yüze böldük. dört yüzün iki sıfırı gitti. Bir kere daha yüze böldünüz. dört bölü yüz oldu. N B A bölü T ne kadar sürede? iki saniyede döndürüldüğü için bölü iki şeklinde hesapladım. Sonra şu iki tane sıfırla şunları sadeleştirelim. Yukarısı ne geliyor? Ee, şu iki ile de dördün sadeleştirelim. Yukarısı sanırım yüz geliyor.
Yani ben burada e, yüz voltluk bir potansiyel fark oluşturabildim iki saniyede. Şimdi farkındaysanız benden potansiyel farkı sormuyor. Dirençten geçen akımın değerini soruyor. E, sonra V eşittir I R, Ohm yasasını kullanmak gerekiyor. yüz voltluk bir potansiyel fark oluşturdum. Akımı bilmiyorum. Direnç değerim orada bobine bağlanan direnç zaten vermiş bakın. yirmi ohmluk bir direnç var. Buradan bobinden geçen akımın beş amper olduğunu hesaplayabiliyorum. Daha sonrasında tabii bunun yönünü falan da hesaplayacağız ama şimdilik değer olarak bu şekilde yapabiliyoruz. Zaten bir sonrakinde de e, tel olan kısım var. Düz telin hareketi. Ama genel hatlarıyla e, Faraday'ın indüksiyon mantığı bu şekilde. Daha sonrasında Lenz'de zaten e, bunun yönüne bakacağız. Şimdilik sadece büyüklüğünü hesapladık. Var mı buraya kadar herhangi bir problemi olan?